Evet arkadaşlar, ikinci seri videomuzda devam ediyoruz. Şimdi doğru grafikleri kısmından bahsedeceğiz. Doğru grafikleri, yani doğruyu bizim çizmemizi, grafiğini bizim çizmemizi istiyor. Öyle her soruda hazır bir grafik olmuyor maalesef. Şimdi burada da doğru grafiklerini de üç başlık altında inceleyeceğiz. Orijinden geçen doğrular. Ben şöyle üç tane, daha doğrusu bir tane çizeyim. Daha sonra diğerlerini gösteririz şu şekilde. Şimdi orijinden geçen doğrular ne demek hocam? Ben bir önceki videomuzda öğrenmiştim ki şu noktanın sıfıra sıfır noktasının orijin olduğunu. Demek ki noktadan geçecek buradan. Böyle geçer, böyle geçer, şöyle geçer ama orijinden geçecek. E, eksenleri kesen doğrular, eksenleri kesen doğrular da şu şekilde gösteririz. X eksenimiz, Y eksenimiz. Bunları bir daha hatırlatalım. X eksenine yatay apsis denilirdi. Y eksenine de dikey ordinat denilebilirdi. X eksenlerini kesen, X ve Y eksenlerini kesecek. Bakın eksenleri kesen doğrular. Olabilir. Olabilir. Başka şu şekilde olabilir. Şöyle geçebilir. Yani sonuçta iki eksene de temas ettiği noktalar olacak diyelim. E, en sonunda eksenlere paralel doğrular kısmını onu da birazdan gösterelim. Şöyle yer kaplamasın fazla. Şimdi orijinden geçen doğrular demiş y eksi iki x. Grafik çizmede temel mantığımız bizim x ve y sıralı ikilileri elde ederiz. Yani x ve y'ye sırayla sıfır deyip geçtiği noktaları tahmin, bul, bulmamıza yardımcı olur. Bakın y eşittir iki x demiş. Bakın y eşittir iki x. Şimdi şu şekilde böleyim. Ben burada y'ye sıfır dersem x sıfır olur. X'e sıfır dersem iki çarpı sıfırdan sıfır, y de sıfır olur. Demek ki orijinden geçiyormuş y eksi iki x. Zaten sağlayacağı için örneğini verdik. E şimdi diyorum ki ben x'e bir versem y'miz iki. E ben x'e iki versem y'miz dört. Bakın şu şekilde bir geçiş olacak zaten. Önemli olan aslında bunun grafiği, temel grafiği bu. Burada bilmemiz gereken mantık şudur. X bir iken y iki. X iki iken y dört. Yani x aslında doğrusal olarak şu şekilde ilerleyecek. Daha sonra x'e üçte y'miz ne olsun bizim? altı olsun. Anlaşıldı mı? Bu şekilde grafiğimiz bu bizim y eşittir iki x grafiğimiz olacak. Değerler sağladı bunu. Şimdi eksenleri kesen doğrularda x eksi y eşittir iki doğrusuna bakalım. Bakın. Şimdi x'e sıfır verdim. sıfır eksi y'den iki olduğu için y'miz eksi iki.
Y'ye sıfır verdim. Bakın bu değerler y değerleri, bu değerler x değerleri, unutmayın. Y'ye sıfır verdiğim zaman x eksi sıfır eşittir iki ise x'imiz iki oldu. Bakın çok güzel bir şey elde ettik. İlk doğrumuz sıfıra eksi iki idi. X'imiz sıfır, y'miz eksi iki. Bakın bu doğrumuz sıfıra eksi iki. Nasıl yani? X'imiz sıfır, y'miz eksi iki. E daha sonra da dedim ki ben x'imiz iki, y'miz sıfır. E bu doğru da burası. ikiye sıfır doğrusu bakın. X'imiz iki, y'miz sıfır. Şunlar y, x şeklinde. E bu doğruların birleşimi şu şekilde buradan geçiyor pardon. E bu doğrumuz ne oluyor bizim? X eksi y eşittir iki oluyor. E, hemen şu şeyden de bahsedelim şu şekilde bir saniye. Eksenlere paralel doğrulardan. Şimdi eksenlere paralel doğrular dediği de mesela eksenimizi koordinat sistemini çiziyoruz. Y, x ekseni. Mesela demiş ki x üç. X'in üç olduğu nokta. Bakın yeniden şöyle yazalım. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Bakın x'in pozitif olduğu bir kısım var. Zaten bu kısım. Negatif olduğu burası, y'nin pozitif olduğu burası, negatif olduğu burası. Yani şunu söyleyeceğiz. Hani bazen öğrencinin kafası karışıyor. Nasıl yani? Diyor ki e burada da üç var, burada da üç. Ama bakın bize x'in üç olduğu noktayı sormuş. X'in üç olduğu noktadan geçen paralel bir doğru. Bakın. Y'si yok, sadece x'in üç. Şimdi x eşittir a gibi ve a'nın yerine yani üç yazabilirsiniz, iki yazabilirsiniz, bir yazabilirsiniz. Bu gibi doğrular y eksenine paraleldir. Y eksenine paraleldir. Unutmayın. Şimdi aynı şekilde bakalım y eksi bir doğrusu nasıl bir görüntü verecek. X, y dedik. bir, iki, üç, eksi üç, eksi iki, eksi bir, eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir, iki, üç dedik. Şimdi bakın y eksi bir doğrusunu istemiş bizden. Y'nin eksi bir olduğu değer. Bakın burası. Y eksi bir, y'nin eksi birden geçti. Veya y'nin eksi üçten geçtiğini sorsun bu. Bakın x'e paralel, x doğrusuna. O zaman diyorum ki ben y eksi bir gibi bir doğru, y eksi üç, y eksi dört, yani y eşittir a olsun. Bu doğru x'e paralel. X eşittir a b gibi verdiği ifadede y, y eksenine paralel. Unutmayalım. Şimdi demiş ki y eşittir iki x eksi dört denklemi olan doğrunun grafiğini çizelim. E şimdi burada az önceki mantıktan, şu mantıktan hiçbir fark var mı? Yok. Y eşittir iki x eksi dört dedik. Şimdi x'e sıfır ver dedim. Bakın x, y sıralı ikililerini oluşturalım. X'e sıfır verdim. iki çarpı sıfır. sıfır eksi dört y eşittir eksi dört çıktı.
Y'ye sıfır ver dedim. Y'miz sıfır olsun dedik. Tamam. Y sıfır ise sıfır eşittir iki x eksi dörtten dördü karşıya attım. dört eşittir iki x'ten her iki tarafı ikiye bölersem iki eşittir x. X'imiz iki olur. Bakın x sıralı ikilimiz sıfıra eksi dört. ikinci sıralı ikilimiz ikiye sıfır. Şimdi x sıfır iken y eksi dörtmüş. Şu nokta. sıfıra eksi dört. X iki iken y sıfırmış. Şu nokta. ikiye sıfır. Sıralı ikilerimiz bu noktadan geçen doğrunun grafiği de budur. Anlaşıldı mı? Yani şu eksenleri kesen doğrular zaten burada bize çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Önce x'e sıfır ver, y değerini bul. Y'ye sıfır ver, x değerini bul. İki sıralı ikiliyi elde et. Noktaları birleştir. Şimdi a üçe eksi iki noktası a artı dört x artı a eksi üç y eşittir yirmi dört doğrusu üzerinde olduğuna göre a kare kaçtır? Oo, bayağı zor bir soru mu acaba? Şimdi a üçe eksi iki noktası dediği, bakın ben video e, videonun ilk serisinin ilk başında dedim ki sıralı ikililer a x virgül y, a ikiye bir. Şimdi burada iki dediğimiz ifade x, bir dediğimiz ifade y oluyordu değil mi? Bakın burada x dediğimiz ifade üç, y dediğimiz ifade de eksi iki oluyor. E tamam, şimdi ne yapacağım? E yaz x ile y'de üç ve eksi iki eşitle a'yı bul. E a artı dört çarpı üç artı a eksi üç çarpı eksi iki, şöyle parantez içine alalım karışmasın, yirmi dört sonucunu elde et. Paranteze dağıt. Bunu da dağıtacağız zaten. üç a artı on iki eksi, bakın eksi iki a direkt yazıyorum. Eksi iki a eksi eksinin çarpımı artı altı eşittir yirmi dört. üç a eksi iki a daha a kalır. A artı on sekiz eşittir yirmi dört ise a'mız on sekizi karşı attım altı. Gidip cevaplarda altı vardır işaretlersen yanlış yaparsın. Çünkü sorunun köküne dikkat et. A kare istiyor. A eşittir altı ise A kare eşittir altının karesinden otuz altı olacak deriz arkadaşlar. Lütfen soru köklerine dikkat edelim. Bunca yaptığımız işlem boşa gitmesin. Şimdi doğrunun eğiminden bahsedeceğiz. Doğru üzerinde bulunan iki nokta arasındaki dikey, bakın altını çizdim. Dikey değişimin yatay değişime oranıdır. Eğim demişiz. Eğimin M ile gösterildiğini unutmayın, sorularda karşınıza çıkar. Dikey bölü yatay. Bu üçgende bize eğimi isterse ne diyeceğiz? iki bölü beş dikey bölü yatay. Şimdi dikey bölü yatay. Aslında bu olayın mantığı şu. Diyor ki eğimi nasıl bulurum? Ben üçgen elde ediyorum. Üçgenin dik kenarının yatay kenarına oranlı eğim veriyor. Bakın değişim dediğimiz. Şimdi burada bir not verdim. Doğrunun eğimi y eksenine göre sağa yatık ise pozitif, sola yatık ise negatiftir. O ne demek acaba? Şimdi iki tane koordinat sistemi çiziyorum. Şekiller biraz kötü oluyor ama olay mantığını anlarsak şeklin hiçbir önemi yok. Şimdi ben bir tane no- böyle nokta verdim. Bir tane de bu şekilde. Şimdi inceliyorum. Kalem değiştirelim anlaşılsın. Bakın bu bizim x eksenimiz değil mi? Bu da bizim y eksenimiz. Şimdi bakın açıklamayı okuyorum. Y eksenine göre, yani şu eksene göre, şu eksene göre sağa yatık ise, bakın sağ, gördünüz mü? E bu da şöyle yapalım, sol. Sağa yatık ise pozitif, sola yatık ise negatiftir. Bakın bunun eğimi pozitiftir. Bunun eğimi negatiftir. Neden? Yani ben şunu anlıyorum. Bu tarafa gidiyorsa artı, bu tarafa gidiyorsa eksi. Tabi neye göre? Y eksenine göre. Bakın Y burada. İki tane doğrum var Y'den. Biri sağa doğru gitmiş Y eksenine göre. E bunun değeri pozitif dedim. Sola gitmiş. E bunun değeri negatif dedim. Şimdi bakın şurada güzel bir örnek verdik. Dedik ki bunun eğimini istemiş bizden. Güzel. Şimdi burada öncelikle şuna bir karar verelim. Bu doğrunun eğimi pozitiftir. Doğru mu? Evet. Çünkü neden? Ee, sağa doğru yatay. Yani y eksenine göre sağa doğru. O zaman eğimimiz pozitiftir. M pozitiftir diyebilirim. E ben buna göre şıklardan negatif olanları eledim. E şimdi bakıyorum. Burada bir dik üçgen var bakın. Koordinat sisteminde dik üçgen var. Dik kenarı on iki, yatay kenarı dört birim. Hocam eğim eşittir on iki bölü eksi dörtten eşittir eksi üç. E ama siz bize pozitif dediniz. E zaten pozitif. Hiç uzunluk eksi olur mu? Bu zaten pozitif. Bakın bunu özellikle bu soruyu verdim. Burada sakın e, değerin eksili olması, eksi burada yönü belirtiyor. Bize uzunluğun eksi, mesela bir şeyin boyu eksi olabilir mi? Hayır. O yüzden biz değeriyle ilgileniyoruz. on iki bölü dörtten artı üç. Demek ki eğim pozitifmiş diyoruz. Şuraya da yazıyorum. on iki bölü dörtten üçtür eğimimiz. Ha, bu doğru. Tam tersi şu şekilde olsaydı.
Şurada olsaydı mesela üçgenimiz. E ne olacaktı? E bu sefer bakıyorum eksi yönde. E o zaman başına eksiyi koyuyorum. Ben yine on iki bölü dört yapıyorum. Bakın buradaki eksiyle hiçbir işim yok. Yine on iki bölü dört yapıyorum. üç ama başında eksi olduğu için eksi üç. Şimdi denklem üzerinden eğim bulma konusu da önemli bir konu. Bize denklem verip eğimi sorabilir. Şimdi y eşittir ax artı b gibi ifadelerin denklemi nedir dediğimiz zaman eğim a'ya eşittir demişiz. Yani x'in katsayısına. Burada en temel konu şu. Y'nin tek başına olması gerekir. E şimdi bakıyorum. üç y eksi altı x eşittir dokuz doğrusunun eğimi. E hocam bunun eğimi eksi altıdır. Neden? Yukarıda siz dediniz ki y eşittir ax artı b şeklinde ifadenin denklem e, x'in katsayısı eğimi verir. Yani burada eğim eşittir eksi altı mı acaba? Tabii ki hayır. Neden? Çünkü y'nin yalnız başına olması gerekiyor. Y'yi yalnız bırakalım. üç y eşittir eksi altı x'i karşıya attım. altı x artı dokuz. Y hala yalnız değil. Bakın y'nin yalnızlığından kast yanında x, a, b gibi bir şey olup olmaması değil. Y'yi tek başına bulacak. Katsayısını da böleceksin. Her tarafı üçe bölüyor. E ne oldu? Y üçler gitti. altı bölü üçten iki x artı dokuz bölü üçten üç. E, y yalnız kaldı. Bakın bu temaya uydu. Y eşittir ax artı b temasına. O zaman buradaki eğimimiz nedir? ikidir. Bakın şimdi burada altı x artı dokuz değil de sekiz olsaydı. Bu denklem şöyle olacak mıydı? iki x artı sekiz bölü üç olacaktı değil mi? Bura ne olursa olsun hiçbir önemi yok. Şu y yalnız olsun. X'in önündeki katsayıyı al yaz. Şimdi x eksenine nokta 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 doğruların eğimi sıfırdır. Buradaki notumuz da şuydu. Paralel x, y, x eksenine paralel. Bu doğrumuz olsun. Mesela y eşittir dört doğrusu olsun. Y'nin dördünden geçiyor. Bu doğrunun eğimi y eşittir dört doğrusunun eğimi eşittir sıfır. Neden? Bunun bir dikey yatay oranı yok. Belirtmemiş. Sadece x'e paralel. Anlaşıldı mı? Aynı şekilde x'e paralel doğrular da aslında y eksenine paralel doğruların eğimi de sıfır diyebiliriz. Tamam. Şimdi son olarak paralel ve dik doğrular adı altında bir başlık var. Son kazanımız. Bunu da şöyle burada doldurmak istedim anlamanız açısından. Şimdi paralel ve dik doğrular. Bakın. Paralellikten kasıt neydi? Mesela atıyorum. Şu iki doğru birbirine paralel. Şu iki doğru birbirine paralel. Şimdi mesela Şöyle düşünelim. Şu duvarda bir merdiven olsun, tamam mı? Burası merdiven. Duvarın yatay ve dikey enleri dörde iki olsun. E şu da başka bir merdiven olsun. Burası sekize dört olsun. Bak bunlar merdiven ve birbirine paralel. E ben birinci merdiven diyelim şuna, şuna ikinci merdiven diyelim. Birinci merdivenin eğimi dört bölü ikiden dikey bölü yataydan iki çıkar. E tamam, ikinci merdivenin oranı da sekiz bölü dörtten eğim sekiz bölü dörtten yine eşittir iki. Bakın o zaman burada neyi öğrendik? Biz dedik ki e, paralel iki doğrunun, yazalım şuraya, orada yerimiz kalmadı. Paralel iki doğrunun eğimleri eşittir. Unutma. Anlaşıldı mı? Bu önemli bir nokta. Mesela ne gibi verir? Şimdi denklem verir, tamam mı? Ee, atıyorum y eşittir a eksi üç x e, diye gidiyor. Buraya da bir denklem vermiş mesela. Y eşittir iki eksi a x diye gidiyor. Bu iki doğru birbiriyle paralelse. Bakın mantığı ne biliyor musunuz aslında? Y'lerimiz yalnızken x'in katsayıları eğimi mi veriyordu? Tamam. Bu neyimi? A eksi üç. Bu neyimi? iki eksi a. Ama bir de şunu vermiş. İki doğru birbirine paralelse eğimler eşit. O zaman a eksi üç eşittir iki eksi a'dan iki a eşittir beşten a eşittir beş bölü iki. Zaten bu tür sorularda bize a'yı, b'yi, x'i, y'yi sorar. Anladınız mı? İkisinin de katsayısı y sade halinde. Eğimlerin bunlar olduğunu biliyorum ve birbirine eşit olduğunu biliyorum. Neden? Paralel. Şimdi gelelim dik doğrulara mesela. Dik doğrularda da demiş ki bize birbirine dik doğru olsun demiş. Şu şekilde. Mesela ikisi dik doğru olsun. Dik doğruda diyor ki A ve B doğrusu diyelim. A M A çarpı M B eşittir eksi bir. Bu notu unutma. Yani diyor ki A'nın eğimiyle B'nin eğimi, A B doğrularının eğimlerinin çarpımı eksi birdir. Dik doğrular içinde temel ana konu burasıdır. Bundan sonra inşallah diğer videomuzda bir soru çözümü hazırlayacağız. Bu konunun tamamını kapsayan, güzel soruları içeren. O videoyu da izlerseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ilk videoda da söylemiştim. Videonun açıklama kısmına bir Instagram sayfamızın linkini bırakalım. Oradan takip edip gönderilerimizi, sorularımızı, notlarımızı inceleyebilirsiniz. Yine yapamadığınız sorular olursa istediğiniz konu başlıklarını Instagram üzerinden bizimle paylaşabilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.